Galaxy Note 2'nin getirdiği yenilikler arasında en çok dikkat çeken S Pen'in geliştirilmiş yetenekleri. S Pen normal bir stylus kalemden çok daha fazlasını sunuyor kullanıcıya. Hassas ekran üzerinde gerçek bir kalem gibi işliyor. Basınca duyarlı ve bu hassasiyeti ilk modelden beri biraz daha geliştirmiş. Eski modelden daha ince ve daha gelişmiş özelliklere sahip bir S Pen var bu defa karşımızda. Daha ergonomik. Bu defa kalemi ekrana dokundurmadan da kullanabiliyoruz. Ekrana kalemi bir süre yakın tuttuğunuzda bazı minik açıklamalar görüntüleniyor. Samsung bunu havadan bakış olarak adlandırmış. Ya da galeri içindeki bir video ya da fotoğraf albümü üzerinde durduğunuzda içeriği açmadan ön izleme yapabilmenizi sağlıyor. Video izlerken de çalışıyor havadan bakış özelliği. Videoyu komple ileri almak zorunda değilsiniz. Kalemi ekrana yalnızca yaklaştırarak ileriki sahnelerin ön izlemesini kolayca yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde sayfada yukarı aşağı kaydırma hareketlerinde kalemi ekranın kenarlarına sadece yaklaştırarak yapmanız mümkün.